Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün sağlıklı kilo vermek ve kilo vermeye yardım eden gıdaları anlatacağım size. Gün içerisindeki hareketleriniz, yaşınız, metabolik durumunuz, genetik faktörler, geçmişte yaptığınız diyetler kilo vermenizde rol oynayacaktır. Sağlıklı yaşam, sağlıklı ve dengeli beslenmeden geçer. Bu beslenme sayesinde sağlıklı bedene kavuşursunuz. Sağlıklı bedene sahip olmak ise fazla kilolardan kurtulmakla mümkündür. Sadece diyet yaparak kilo veremeyeceğinizi bilin. Gün içerisindeki hareketliliğiniz, yaptığınız egzersizler kilo vermenizde çok önemlidir. Kilo vermek istiyorsanız bugün dünden daha fazla hareket edin. Diyet sırasında en uygun tartılma şekli haftada bir gün aç karnına tartılmaktır. Her gün tartılmak veya günde iki üç kez tartılmak kilo vermenize yardımcı olmazken sizi strese sokar. Sağlıklı kilo vermenin önemli koşullarından biri de ara öğünlerdir. Ara öğünler sayesinde yeterince ve dengeli beslenmemiz, metabolizmamızı diri tutmamız ve yağ yakımını hızlandırmamız mümkündür. Eğer ara öğün tüketmezsek metabolizma hızında düşüşler olur. Metabolizma yavaşlar. Şimdi kilo vermemize yardımcı olacak gıdalara bir göz atalım isterseniz. Baklagiller. Yüksek lif ve protein içeriği ile tokluk sürecini uzatan besinlerdir. Ayrıca dirençli nişasta olarak da adlandırılan bir karbonhidrat türünü içerir. Bu sayede kilo kaybı açısından yararlıdır. Mercimek, kuru fasulye, barbunya ve nohut. Bu besin grubu içerisinde yer alan besinlerdir. Yağ oranı azaltılarak pişirilmesi günlük yağ tüketiminin azaltılmasını sağlar ve kilo vermenizde yardımcı olur. Kilo vermek için kullanacağınız altın besinlerden birisi de peynirdir. Süt ürünleri protein açısından zengin besinlerdir. Ayrıca içerdikleri kalsiyum minerali zayıflamayı destekler. Bu ürünlerden olan peynir süt ve yoğurda göre çok daha az karbonhidrat ve kalori, çok daha fazla protein içerir. Lor peyniri gibi, çökelek gibi peynirler diğerlerine oranla çok daha az kalori içerdiklerinden ve daha doyurucu olduklarından zayıflamaya yardımcı besinler olarak değerlendirilir. Diyetinizde mutlaka bulunsun. Avokado. Yağ içeriği ile birlikte su oranı en fazla olan bu meyve düşünüldüğü kadar kalorili değildir. Bu meyvenin zayıflamaya yardımcı besinler içinde olması için en uygun tüketim şekli salatalara eklenmesidir. Bu sayede sebzelerin ve salatanızın doyuruculuğunu arttıracaktır.
Elma sirkesine bakalım. Zayıflama konusunda uzun süredir popüler olan bir besindir. Karbonhidratlı besinler yenildikten sonra kan şekerinin düzenlenmesini sağlar ve doygunluk hissini arttıracaktır. Uzun süreli düzenli kullanımının sağlık üzerinde olumlu etkileri gösterilmiştir. Fındık. İçerdiği yağ nedeniyle zayıflama programlarında korkularak yaklaşılsa da fındık aslında faydalı bir besindir. İçerdiği lif ve sağlıklı yağlar sayesinde metabolizmayı hızlandırır. Tüketim miktarı önemli tabii. Günde bir avuç fındık yeterli olacaktır. Hem sizi tok tutar hem besin ihtiyacınızı karşılar. Tüm balıklar faydalı olsa da ben somonu öneriyorum. Somon balığı gibi yağlı balıklar içerdikleri yağ çeşidi olan omega üç dolayısıyla muhteşem etkileri olan protein kaynaklarıdır. Somon, balıklar içerisinde diğerine nispeten daha az kalorisi olan ve daha uzun süre tok kalmayı sağlayan bir balıktır. Yapılan araştırmalar somon tüketiminin obezite ve metabolik hastalıkların tedavisinde ve önlenmesinde, iltihapların engellenmesinde etkili olduğunu gösteriyor bize. Kilo vermek için lahanagilleri mutlaka diyetinize sokun. Brokoli, karnabahar, lahana, Brüksel lahanası bu sebzelerdir. Lif oranları yüksektir. Diğer sebzelere oranla daha fazla ve daha kaliteli protein içerikleri vardır. Yüksek lif, protein ve düşük kalorileri ile zayıflamaya yardımcı besinlerdir. Mutlaka bol bol tüketin. Peki hiç et ve tavuk tüketmeyecek miyiz? Diyet içerisinde protein kaynaklarının bir miktar artırılmasının gece acıkmalarını yarı yarıya azalttığı kanıtlanmıştır. Bu da kırmızı etin zayıflamaya yardımcı olması demek oluyor. Haftada üç kez yüz gram kadar kırmızı et ya da tavuk tüketebiliriz. Herhangi bir sakıncası yok. Herkesin korktuğu bir yiyecek var. Karbonhidrat olarak adlandırılsa da patatese geliyoruz. Patates diyet programlarında genelde bulundurulmaz. Ancak haşlanarak tüketildiğinde kişide kan şekerini regüle eder. Herhangi bir hastalığınız yoksa ekmek yerine haşlanmış patates tercih edin. Bir dilim ekmek yiyeceğinize bir avuç içi kadar patates tüketebilirsiniz. Bu kan şekerinizi kontrol eder ve acıkmanızı engeller. Sebzeleri çorba olarak tüketin. Çorba olarak tükettiğinizde hem daha az kalori almış oluyorsunuz hem de daha uzun süre tokluk hissi uyandırıyor. Diyetlerin vazgeçilmezi yumurta. Yüksek kaliteli proteine ve sağlıklı yağlara sahiptir. Gün içerisinde daha az acıkmanızı sağlar ve midenizin boşalmasını geciktirir. Kalp, kolesterol sorunu olmayanlar günde iki yumurta tüketmeli.
Probiyotik deposu yoğurda bakalım. Bağırsak sağlığımız için çok önemli olan probiyotik bir besindir. Sağlıklı bir bağırsak sayesinde obezite engellenebilir ve vücudumuz çok daha sağlıklı olur. Leptin ve insülin direnci kırılabilir yoğurt sayesinde ve enfeksiyonlara karşı bir kalkan oluşturur bağırsağımızda. iki yaşından sonra toplam yağ tüketimini azaltmak için yarım yağlı ya da az yağlı yoğurtlar tercih edilmelidir. Son olarak chia tohumlarından bahsetmek istiyorum. Dünyadaki en besleyici besinler arasında yer alır. Bir porsiyonda on bir gram lif içeren bu besin tam bir bağırsak polisi olarak adlandırmaktadır. Yenildiği zaman içerisine hapsedebildiği su miktarı çok fazla olduğu için midede şişerek doygunluk hissini arttırır. Bu sayede çok fazla yemesek bile tokluk hissi bedenimizde hissedilir. Diyet yapmakta zorlananlar chia tohumunu mutlaka kullansınlar. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.